Az önce çıkan Mesude Hanım'dı galiba. Eski eşiniz.
Ta kendisi. Ayıptır söylemesi Nezihe Hanım. Arada sırada uğrar, ben de evin ihtiyaçlarını karşılar gönderirim kendisine.
Ben zaten az önce istemeden konuşmalarınıza kulak misafiri oldum ve gerçekten çok takdir ettim sizi. Kimi erkekler eşlerini boşayınca çocuklarını da boşuyorlar, ihmal ediyorlar.
Tabii tabii. Vardır öyle vicdansızlar, iyi bilirim. Ama ben öyle olamıyorum Nezihe Hanımcığım. Yani Mesude bana ne yaparsa yapsın, sonuçta onlar benim evlatlarım. Hem öyle öz üvey diye de ayırmıyorum. Bak vallahi de billahi de yeminle söylüyorum. Gerekirse sabahtan akşama kadar yedi yirmi dört çalışır, gene karşılarım ihtiyaçlarını. İşte böyle de vicdanlı bir insan bu adam.
Ne güzel. Keşke her baba sizin gibi olsa.
Ah, ah, keşke.
Çay için çok teşekkür ederim. Ben daha fazla meşgul etmeyeyim sizi. İzninizle.
Aa, aşk olsun. Vallahi darılırım. Meşgul etmek de ne demek? Bilakis keyif aldım. Hatta sizin için bir mahsuru yoksa size şuradan bir tane de köy pestili hediye etmek istiyorum. Eh. Yedikçe beni hatırlarsınız.
<laughs> İlahi, alem adamsınız Kemal Bey. Sabah sabah güldürdünüz beni.
Aa, siz hep gülün Nezihe Hanım. Hep gülün. Hep.
İyi günler.
İyi günler. Balık oltaya geldi oğlum Kemal. Yalnız aman dikkat et, kaçırmayasın. Deal man, deal. Hayt!
Ev gibi.